Birlik ve beraberliğimizin bir örneği olarak geceden yola çıkıp uzun yol kat ederek aramıza katılan, katılmakla bizleri onurlandıran, Ankara'dan şenliğimize katılan değerli hemşehrilerimiz, siz de hoş geldiniz diyorum. Sizinle bir arada bulunmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Çevremizde örnek teşkil eden, üzüntüde ve sevinçte bir arada bulunmaya çalışan, her türlü şartlarda birlik ve beraberlikten ayrılmayan Dağardı köyümüzün değerli mensupları, sizler de şenliğimize hoş geldiniz. Sizlerle iftihar ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, geleneksel 4. Pilav Şenliğimizin hazırlık safhasında alanımızda gereken tedbirler alınmıştır. Yönetim kurulumuzun ve üyelerimizin olağanüstü gayretiyle sizlere daha güzel hizmet sunmak için gereken çalışmalar yapılmıştır.
Saygıdeğer misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Uzak elden gelir, konar göçeriz. Kötüleri atar, iyileri seçeriz. Çok değerli konuklar, hepinizi severiz. Dağardı'na hoş geldiniz, merhaba. Dikir Dağı'ndan Kayseri'ye bakılır. Gaz lambasının fitilleri takılır. Düğünlerde ele kına yakılır. Çatakdereli komşular hoş geldiniz, merhaba. Kesmez yaylasında alıç armut bulunur. Açılan her defter mutlak dürülür. Yukarı tepeden geldikleri görülür. Kamber ağaları hoş geldiniz, merhaba.
Engin.
Sulu dere, gök dereyi geçerek, ne hoş gülüşleri gevrek gevrek. Geldiler karşıdan selam vererek. Koçcağızlı yiğitler hoş geldiniz, merhaba. Zereze, Karadayı, elbaşı ekrek, güp güp vurmalı Başpınar'da yürek. Destek oldular köyümüze gelerek. Elbaşılı beyler hoş geldiniz, merhaba.
Tek armut, mülüt, kazan kaklık. Kışın geçti, yazın geçti, hep yandık. İşte böyle olur dosttan dosta yakınlık. Gülüceli dostlar, hoş geldiniz, merhaba. Yüksek ovalarda koyunlar otlar. Gün geliyor yine kuruyor otlar. Maşat belini dolanır çifte kurtlar. Bürüngüzlü arkadaşlar, hoş geldiniz, merhaba. Bağlarında var kara üzüm asması. Ne hoş olur hakkın hüküm yazması. Memnun etti köyümüze kadem basması. Gürpınarlı kardeşler, hoş geldiniz, merhaba.
Biraz önce arkadaşlarımızın söylediği gibi dördüncü kez yapılıyorsa bundan sonra da devam eder inşallah. Biraz önce Muhtar Bey konuşurken çok heyecanlandı, fark ettim. Bu faaliyetler her yerde, her beldede devam etmeli. Bugün pek çok ilçede bu şekilde eğlence programları, kültür programları yapılmamaktadır. Ben bu yönden Dağardı Köyü'nü gençlerini, Dağardıları, hanımları, beyefendileri hepsini tebrik ediyorum. Bu programlar kolay yapılmamaktadır. Zorluklarını ben biliyorum. Çünkü bu tür programları çok organize ettim. Çok sıkıntıları oluyor. Ancak buradan Dağardı Köyü'nün gençlerine sesleniyorum. Onlar özellikle bu programların devam etmesi için çaba sarf etmeliler. İş adamları, zenginler destek olmalı, bürokratlar destek olmalı. Kendi kültürümüzü, harsımızı, medeniyetimizi yaşatmak için bu tür programların olmasında büyük fayda var. Bakınız, komşu köylerinizden misafirler gelmiş, şehirden misafirler gelmiş, Ankara'dan, Almanya'dan, uzak yerlerden misafirler gelmiş ve güzel bir ortam yaratılmış. Bunun devam ettirilmesi lazım. Köyünüzün tanıtılması açısından da çok önemli. Bugün bakın burada 4 tane televizyonumuzun kamerası çekim yapıyor. Bunlar yarın televizyonlarda yayınlanacak. Bütün şehir burada böyle bir programın yapıldığını öğrenecek. Sizleri tebrik ediyorum ve bu programların devam etmesini, devam ettirilmesini özellikle sizlerden rica ediyorum. Bizler de inşallah gelir bu programlara katılırım. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrikler.
34 NPP 18 plakanoğlu araç sahibi. Lütfen aracınızı bulunduğu yerden çekiniz. 34 NPP 18 nolu araç sahibi.
Lütfen aracınızı bulunduğu yerden çekiniz.
Ya yemek Çok değerli il başkanım, belediye başkanım, öğretim görevlisi arkadaşlarım, Dağardı köyüne gelen misafirlerimiz, büyüklerimiz, hanımefendiler, genç arkadaşlar, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün ikinci defa şenliğinizde bulunmak kısmet oldu. Gerçekten gördüğüm iki canlı olaya şahit oldum. Birincisi birlik, ikincisi dayanışma. Dünyanın en sihirli kelimesi işte bunlar. Birlik ve dayanışmanın açamayacağı yol, yapamayacağı, kat edemeyeceği yol yoktur. O bakımdan Dağardı Köyü şenliğini düzenleyenlere ve dördüncüsünü ısrarla, sabırla, güzellikle bu şenliği sunan yönetim kurulu arkadaşlarıma ben de sizler adına teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, biraz önce Mehter takımı bize milli duygularımızı yaşattı. Ondan sonra da Selim hocamdan çok güzel dörtlükler dinledik. Buradan ben de nasibimi aldım. Deniyor ki işte bu yollarda gelirken artık tozlu gelmeyelim. Ben de sizlerle aynı düşünceyi paylaşıyorum. Bu konuda yaptığım çalışmalar diliyorum ki en yakın zamanda netice bulacaktır. Özel idarenin planı içerisine girmiş ve en yakın zamanda da asfaltlanması tamamlanacak. Biz de bir daha sizlerle burada buluşurken bu asfalt yollardan, ama benim de bir başka isteğim var. Sizler de lütfen biraz daha katkıda bulunun. Ben de katkıda bulunayım. Biraz etrafı yeşertelim. Bu alanımızı daha güzel bir hale getirelim ve bu güzel günleri hep birlikte yaşayalım. Ben lafı uzatmıyorum. Tekrar sizlerle beraber olabilmek için, başka bir şenlikte bulunacağım için ayrılmak durumundayım. Özür diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun şenliğiniz.
Duy sesimi dardayım, sorma halimi gayet zordayım. Cehennemden daha beter buradayım, yanarım yandım yetmez mi? Zindanda kalsam da gam yemem gene, Sefil Selim ile dursan yan yana.
Olmak istiyorum dostlar, yeter buradayım. Yanarım yandım yetmez mi o kadar? Da kul yanmasın, sefil selim yansın. Her maharet mevcut, el oğlu elde. El yanmasın, sefil selim yansın. Nefesler olmasa inler mi neyler? Parmaklar olmasa el yalnız neyler? Herkesi yan yana tatlı dil eyler. Dil yanmasın, sefil selim yansın. Yolcuyu bitmeyen yol inletiyor. Arıyı yaptığı bal inletiyor. Sazı birkaç tane tel inletiyor. Tel yanmasın, sefil selim yansın. Yolcular.
Hem yemiyor, su içmiyor. Aman nazar değmesin ha. İlin dilinden, itin dilinden düşmüyor. Ayağında yok nalları. Bir de olsaydı canları. Başkana hediye geldi. İngiliz'in saf kanları. Evet, Ali Osman Bey'e hediye gelmiş başkana bu İngiliz saf kanatları.
Efendim şimdi dine katacaklar. Sen Bekir şu yana geç.
Atların adı var mı üstad ya? Atların adı da varmış ha.
Atlarını koymadım ya, sen koy.
<laughs>
Tayfun birine.
Düldülüyle bülbül diyor bizim Ruhi kardeş.
Ha biri de bülbül olsun.
Biri düldül, biri bülbül.
Tamam. Hadi sekerek var, dine at dön.
Bakalım ne öğrenecekler. Düldül'le bülbülün maharetlere bakalım.
İnek yaklaşsın ya. Seker.
Haydi bakalım alkışlarla. Allah Allah! Düldül alkışlıyoruz.
Bülbül vardı atıyor yine.
Vardılar.
Attı dön.
Eyvah!
Hadi aslanım.
Yakaladı mı ne oldu ya?
Hadi Bekir.
Hayır! Yakala! Aman! Aman vuramadı, kaçırdı. Allah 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 Allah. Haydi! Vurdu mu ya? Aman aman aman, İngiliz atıyı kaçıyor ya. Vay vay vay, hop, bana yakaladı. Bravo Düldül alkış. Düldül alkış. Allah Allah illallah. Evet, bülbül kovalıyor şimdi de. Haydi bülbül.
Sekerek at ya dinleniyor.
Nallarına kuvvet. Haydi bakalım bülbül.
Hadi aslanım.
Bülbül attı.
Allah. Yetiş.
Ya Allah. Haydi. Aman aman bülbülün hayatı. Hayatı kazandı. Nalları düştü galiba.
Bülbüller yoruldu ha.
Yoruldu mu? Yeter ha yeter. Evet. Hakikaten çok güzel emek vermiş Abdülkadir abi. Şu atların güzelliğine bakın Allah aşkına. Kuyrukları da var. <laughs> Kulakları da var. Kişnemeyi de biliyor bu atlar.
Evet. Ne güzel oynadılar ya. Haydi bakalım. Şimdi alkışlarla tekrar cirit oyunu başlıyor. Kameraman arkadaşlarımız da görüntüyü alıyorlar. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Allah Allah. Ya Allah hop. Vuramadı be. Haydi Düldül. Haydi Düldül. Bülbül nereye kaçıyorsun kardeş? Yakaladı mı ne oldu ya? Aman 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor. Hop. Eyvah düşürdüm. Bir puan kaybettin Düldül. Bülbül iyi kaçıyor. Ona bu at arka arkaya da kaçıyor ya. Ya bu at arka arkaya kaçıyor. Zot zot gidiyor diyor bak muhtarımız. Muhtarımız zotluyor bu at diyor ya. Dört nala koşacaksın kardeşim. Evet yeterli. Teşekkür ediyoruz. Alkış. Allah razı olsun. Alkış vuran dertleriniz dert.
Aman bulgur kaynadılar, yavrum bulgur kaynadılar. Yüksekte yaylatırlar, aman serinde yayladılar. Hüdayda da Kayserilim Hüdayda. 500 altın yedik yavrum bir ayda. Küpte bulgur koymadın. Koçlar! Aman dama çıkma başa çık. Yavrum dama çıkma başa çık. Arpalardan rakı çık. Aman arpalardan rakı çık. Eğer beni seversen, yavrum beni seversen, al bohçanı yola çık, aman al bohçanı yola çık. Hüdaydadan Ankaralı Hüdayda. 500 altın Yedik yavrum bir ayda. Küpte bulgur koymadık ne fayda. Başını da yesin anam sevda. Far fara far fara, ateş düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara. Ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara. Deniz susuz olur mu? Dibi kumsuz olur mu? Hacı hoca koymadın danıştım, yiğit yersiz olur mu? Ben müftüye danıştım, yiğit yersiz olur mu?
Katıldı ve sizlere bir şiiriyle bir türküsünü sundu. Gerçekten bugün en mutlu günlerimizden biri. Ayrı bir mutluluk daha yaşıyorum ben ANASAM Genel Başkanı olarak. Genel Merkezi Kayseri'de olan Kültür Bakanlığı'na bağlı bir meslek birliğimizin bir üyesinin Dağardılı olması ve onun Kök lakabıyla anılıp Kök Hüseyin Elmaağaç'ın ilk kitabını ANASAM'ın çıkarması ve böyle bir şenlikte de o kitabın satılması benim için en büyük gurur kaynağından biri. Ben burada Hüseyin Elmaağacı, kardeşi Ali Osman Elmaağacı dernek başkanımızı ve tüm Dağardılıları, bu organizasyona emeğe geçen sunucusundan görevlilerine hepsini kutlamak istiyorum ve gönlüm şunu istiyor ki bu Dağardı şenliklerinin 10 yıl, 20 yıl, 100 yıl, 1000 yıl, 5000 yıl devam etmesini arzuluyor. İnşallah Allah gönlümüze göre verir. Tekrar gelecek sene beraber olmak umuduyla ben Hüseyin Elmaağaç'ın plaketini takdim etmek istiyorum müsaadelerinizle.
Evet. Kısa adı ANASAM olan Anadolu İlmi Çalışmalar Cemiyeti Başkanı Sayın Sabit İnce Bey'e hem programımıza teşrif ettiklerinden dolayı hem de böyle manalı bir plaketi Hüseyin Elmaağaç ağabeye verdiklerinden dolayı.
Sağ olun. Böyle bir şenliği düzenlediğiniz için hepinize çok teşekkür